Şu alt kısımları koyu tonlarla yapabilirsin. Tamam. Geç. Biraz ton geçişi yapmaya çalışıyorum. Aşağı. Escher. Matematikteki e, simetri kurallarını kullanarak bir örüntü oluşturarak e, geometrik formlardan yola çıkıp bu tamam, sana bırakıyorum. İçin ne yapmıştık? Bilimsel verileri analiz etmiştik, değil mi? Orada bilim insanlarının neler yaptığını, yani bilgi olmazsa hayal edemeyiz. Çokça kullanılıyor geometrik motiflerimizde. Ee, mesela mimariyi süsleyen aynı şekilde boşluk bırakmadan yüzey kaplama tekniği pek çok motifte kullanılmış. Oradaki e, motifleri gördüğü zaman onların e, içindeki matematiği keşfetmiş. Aslında bizim sanatçılarımız bu matematiği yüzyıllar öncesinden kullanmış aslında. Ben aynı zamanda sanat tarihi, bilimin ilgili konularını hepsini e, araştırmak, incelemek durumundayız. Suyun döngüsünün düzenini, doğa tabiatın işleyişinin düzenini bozmadığımız zaman o ölçü içerisinde bir döngü kendini gerçekleştiriyor. Buna benzer motifleri aslında mesela kaldırımlarda da çok rastlıyoruz.
Bilim Sanat Merkezi Görsel Sanatlar Genel Yetenek öğrencisiyim. Aynı zamanda Özel Yöntem Ortaokulu'na gidiyorum. TÜBİTAK Kutup Araştırmaları Enstitü Merkezi'nin düzenlediği Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Kutuplarda Bilim Konulu resim yarışmasında Türkiye üçüncüsü oldum. Bu yarışmaya hazırlanırken kutuplar ve kutup araştırmaları, araştırmaları konusunda pek çok şey öğrendim. Bilimsel danışman öğretmenim Nida Güler yarış, Nida, Nida Güler'e yarışmaya hazırlandım. Ödül töreninde Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Gacır ve TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal'a tanıştık. Çok heyecan vericiydi. Buzul gemimiz olduğunu hayal ettim. Ee, oradaki canlıları, kutuplarda geçmişimizi merak ettim. Onları araştırdım. Araştırmalarımda gemi olarak hayal ettim. Buzullarda Türk gemimiz olduğunu hayal ederek Türk bilim insanlarıyla böyle bir resim çizdim. Hayvanlara yer verdim, Eskimolara yer verdim. Aurora ışıklarına yer verdim.
Bilim sanat merkezlerinin destek eğitim kurumları, okulların dışında arta kalan zamanlarda bize geliyorlar çocuklarımız. Burada yetenek alanlarına göre derslere giriyorlar. Görsel sanatlar öğrencileri, yani görsel sanatlar alanından tanılanan öğrenciler sadece görsel sanatlar dersi alıyorlar. Dediğim gibi proje merkezli eğitim vermemiz gerekiyor. Bu anlamda TÜBİTAK projelerini, Onun dışında Teknofest projelerini takip ediyoruz, öğrencilerimizi yönlendiriyoruz. En son katıldığımız e, kutuplarda, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında kutuplarda bilim konulu TÜBİTAK e, Kutup Araştırmaları Enstitüsü'nün düzenlediği e, yarışmada Türkiye üçüncüsü oldu öğrencimiz. Aslında bir yarışmaya hazırlanırken aynen bilimsel bir çalışmanın basamakları gibi önce problemi tespit ediyor, sonra e, amaç belirliyor e, ve e, gerekli bilimsel bilgi, gerek, gerekli verileri topladıktan sonra da bunları analiz edip kompozisyonluyor, aslında bir sonuç çıkarıyor. Bilim yarışmasına üç bin altı yüz öğrenci katılmıştı Türkiye'nin her yerinden. İlkokul, ortaokul, lise kategorisinde toplamda. Kasımcan Ortaokul kategorisinde Türkiye üçüncüsü oldu. TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal ve Teknoloji Bakanı Fatih Mehmet Gacır tarafından ödülleri verildi. Yani o anda Kasımcan için güzel bir andı. Yine seninle devam etsin.
Kutuplarda bilim temalı resim yarışması için ödül takdimini gerçekleştirecek Sayın Bakanımız, TÜBİTAK MAMKARE tarafından kutuplar hakkındaki farkındalığın artırılması doğrultusunda ülke çapında düzenlenen Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kutuplarda bilim temalı resim yarışması yoğun bir ilgiyle karşılaştık. seksen bir şehirden toplamda üç bin üç yüz altmış yedi başvuru geldi. İlkokul, ortaokul ve lise kategorileri üçüncüleri Asel Keskin, Kasımcan Arıkanoğlu ve Belinay Başar sahneye alkışlarla geliyorlar. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kutuplarda bilim temalı resim yarışmasında ilkokul, ortaokul ve lise kategorilerinde üçüncü olan gençlerimiz Asel Keskin, Kasımcan Arıkanoğlu ve Belinay Başar. Hep birlikte alkışlayarak tebrik ediyoruz onları. Çok tebrik ediyoruz. Gençlerimizi böyle yan, yanıma doğru alacağım ben sizleri. Bir kez daha alkışları duyalım mı onlar için lütfen?